Evet arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent'teyiz. Yeşilkent'te geçen İngiliz'den satılık bir ev vardı. Bizim Türklerden biri almış, Ankaralı bir abimiz almış. Şimdi bir milyon üç yüz doksan beş bin T L veriyor. Değil mi? bir milyon üç yüz doksan beş bin T L veriyor. Deprem yönetmenliğine uygun bir milyon üç yüz doksan beş bin T L. üç yüz doksan beş küsurat falan olunca bu abi pazarlığı seviyordur anlamına geliyor. Ben dedim ki üç yüz doksan mı doksan beş mi? Canip dedi üç yüz doksan beş. Dedim demek ki bu böyle beş iniyor falan. Şu bu. Evet arkadaşlar. Bura yirmi kırk imarlı bir arsanın içinde olduğu için bu köşe çekmeler çok olmuş. Bakın bir, iki, üç, üç buçuk buradan, üç buçuk oradan, buradan beş çekilmiş. Bazıları diyor ki sen çok konuşuyorsun, konuyla ilgisi değil. Aslında dinlerseniz aydınlatıyorum. Yani yüzde yirmi nedir birçok kişi bilmiyor. Yani dinleyiciler, takipçilerin yüzde, yüzde ellisinden fazla yüzde yirmi, yirmi, kırk imarı bilmiyor. Bakın çekmeyi söylüyorum. Buradan üç elli dört metrede vardır. Burası beş metre. Diğer taraf da aynı. Arkada H bölü iki çekilmiş bina bu. Bu bina deprem yönetmeliğine uygundur. Bunu bizim Ahmet Mehmet Ekizler yapmıştı. Bu, buraları onlar yaptı. İngiliz'e vermişler. İngiliz de geçen yıl satıyordu. Realite World diye bir bizim Hasan'ın yeriydi. O satıyordu. Biz birkaç sefer Dersimli bir arkadaş da geldi. Satacaktık ona. Sonra sekiz yüz kaçtı? sekiz yüz otuz mu otuzdu. İşte şimdi adam da almış. Bir şey de yapmamış. Satıyor. Havuz bu. Havuzu da bu. İskanı miskanı var. on, on yaş üzeridir. on iki yaşında falan vardır. Gel çevreyi göster babam, çevreyi. on iki yaş üzeri vardır. Can fazla titretmiyorsun değil mi? Bazıları kızıyor, diyor ki <laughs> burada, burada bir valla burada bir şey var da ne var bilmiyorum. Depo gibi bir şey. Gel babam burayı da göster. Evet. Çevreyi gösteriyoruz arkadaşlar size. Dört tarafı. Burada bu arsa üç yüz metrekaredir. yirmi kırk imarlıdır. yirmi kırk imarlı bir barbekü de yapılmış. Barbekü, barbuke, barbekü, barbekü. Bu da güzel taşlarla yapılmış. Bu mantolama. Burada bir teras var, havuz. Çok cafcaflı da değil ama buralarda evler çok pahalı. Yeşilkent. Evet. İşte bir milyon üç yüz doksan beş bin T L. Ve burada da bir tane köpüktür. Bunlar öyle beyaz çimento falan değildir. Köpük ve geldik. Evet, birçok kişinin istediği e, işte şey olsun, koridor olsun falan. Çelik kapımız burada. Hemen girdik, sağda bir banyo var. Gel babam banyoyu da göster. Böyle bazen eğil meyil. Hilton dolabı bayağı Evet. Çelik kapıdan girdik. Affedersin Canip. Ve burada gel gel gel. Geldik. Canip gir o, o tam mutfağın içine böyle buralarda göster. Heh, tam düşme, dikkat et. Kurban olayım. Sevgili arkadaşlar, burası da adam buralara bir şeyler koymuş, eşyasını sökünce dübeller falan olmuş ama hiç de tamir de etmemişler. Duvar kağıdı buradan bir yırtılmış. Yok, alçı. Alçı deforme olmuş. Evet. Ev güzel. Bölge olarak güzel. Biraz da pazarlık var falan. Biraz daha kalın mermer olabilirdi sevgili arkadaşlar. Evet. Burası salon. Salon şöminesi de var. Bu büyük yapmışlar. Yani şimdi yapsam bu metrekarelerde olmaz. Bu da şöminemiz arkadaşlar. bir milyon üç yüz kaç? bir milyon üç yüz doksan beş, yine unuttum. Burası da şömine. Şömine. Birçok kişinin şömine çok iyi. Şömine başında falan. Şömine artık eskisi kaldı. Çok klasikleşti. Şömine heves etmeyin. Yani gerçekten heves etmeyin. Yani daha kalorifer var, güzel şeyler var. O ateş o kadar iyi değil. Evet. Sevgili arkadaşlar, burası da mutfak. İki taraflı mutfak. Yani böyle buradan bu pencereye bakıyor. Burası böyle güzel. Bu mutfağımız. Salon, mutfak, havuz, bandaki gibi müstakil bir evimiz. Dediğim gibi arkadaşlar, bazen çünkü ben biliyorum yani neredeyse bu şömine şiirlere konu olacak. Bizim bilmeyenler için şömine o kadar güzel, o kadar şey bir şey değil. Ona çok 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 özenilecek, çok hayal, hayalini kuracağınız bir şey değil. Basit bir şey. Evet arkadaşlar, çünkü artık klimalar var. Efendime söyleyeyim, kalorifer sistemi var. Şömine kirlilik yapıyor. Eskiden olmayan bir sürü odun yak, kömür yak, kokusu mokusuyla uğraşmayın. Evet arkadaşlar, gençlerin öyle bir özentisi var ki o yüzden diyorum. Şimdi altta salon, ha bu koridor da geniş, bu oda ebeveyn banyolu çok geniş. Gel babam, çünkü neden onu söylüyorum? Evet, gençlerin birçoğu özentisi var. Avrupa özentisi de çok. Ya Avrupa'da insanlar çok zor durumda. Bizim gençler biri dese ki ben işte İngiltere'ye gittim bilmem şu bu özenti gıptayla. Ya abi yapmayın. Bizim ülkemiz burada hayat daha güzel, o yüzden şömineye de öyle özenmesinler diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, bura birinci oda. Heh. Ya İnşallah. Can odayı göster, gel banyoyu da göster. bir milyon üç yüz doksan beş bin T L. Sevgili Yani bu yine böyleydi. Yani bizimkiler o tarihlerde bu duşakabin, duşakabin içine girmene bayılıyorum. Evet, merhaba duşakabin. Burayı da böyle merhaba duşakabin. Çıktık duşakabinden. Canip. Hoycan, hoycan, hoycan. İkinci oda. Geldik ikinci odaya. Lütfen benden bugünlerde yılbaşından önce bir ev alın lütfen. Lütfen alın lütfen. Vallahi abi, değil mi? Ee, ikinci oda. Paris'e gidiyordum. Kanki diyor Haymana çok güzel. Vallahi ben de gitmek istiyorum. Haymana, evet, Kadir abinin memleketi. Kadir abi de Haymanalıymış. Evet. Ee, Kadir amca, abi demeyelim çünkü. Sevgili burası üçüncü oda. Burası da üçüncü oda. Lamba yanıyor mu? Ona lamba yanıyor. Can niye lamba yakmıyor duruyorsun ya? Karanlıkta milleti böyle ışıklar mışıklarla kandıralım. Değil mi? Biraz geriye git şimdi. Tam odanın içine git, koridoru göster. Biraz tam git. Sevgili salon, mutfak bir çıktık. Zemin üstü birinci kat. Yani zemin üstü birinci kat. Çoğu kattır, alt zemindir. Sonra bir oluyor. Yani evet. Çıktık. Burası ikinci banyo. Oda canım içinde olduğu oda. Üçüncü oda. Ve bakalım terasta bizi ne bekliyor? Terasta hiçbir şey beklemiyor. Terasta kuru teras bekliyor. Hoycan, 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 canım. Bu ne kadar çok şey yapmışlar ya. Ho ho. He he. Var be mal. Ulan bu taşın burada ne işi var ya? Heh. Merhaba Canip Bey, hoş geldin. Bu arka kol çalışın. Bu mermerler, bu mermerci ya da müteahhit cimri davranmış. Bu mermerler niye iki santimlik, üçlük niye takmamış? Arkadaşlar bunların iki santimlikleri ucuz, üç santimlik arka kol çalış. Uf, valla çok ağır. Uf, arka kol çalışıyor arkadaşlar. Evet, mermerleri üçlük yapabilirmiş. İkilik yapmış. İşçilik çok fena değil. Mübalağalı fiyatı da değil. Biraz duvar muvarlar çizilmiş mizilmiş. Sahipsiz mal kaldığı için durum o. Ama pazarlık vardır. Gelin bakın. Buralarda bu fiyata vallahi yer yok. Yok. O bizim Veysel'in yerleri vardı. Geçen yıl dokuz yüz elli, sonra bir mir yaptı. Geçen biri istedi, satılmış. Evet. Heh. Şurada işte sitede olanlar drone mrone ile de size sunduk. Sevgili arkadaşlar, hadi hoşça kalın.
Kapat canım. Arkadaşlar içini size arz etmeye çalıştık binanın içini. Bu da drone'yi ben kullandım. Bugün modumda değildim. Ben ne yapayım? Drone gidiyor, elektrik tellerine gidiyor. Sağa gidiyor. Çok sayıda sinyal müdahalesi var. Burada polis akademisi var ya herhalde. O yüzden bu drone'ye çok müdahale var. Valla drone başarılı olamadım ama bu bina işte ortadaki havuzu da önünde zaten gösterdim size. Çevreyi de göstereceğim. Drone bir sağa gidiyordu bir sola. Drone. Ya bu yeni okul çağındaki çocuklar daha çok kavruyorlar. Arkadaş ben bir basıyorum bir gidiyor bir geliyor. Evet. Bizim bir Elif abla var, o da orada. O da Ankaralı iyi bir abla. O da emlakçı diyor. Bize bir drone diyor, Kadri Bey nasılsın, sizi takip ediyoruz diyor. Vallahi dedim abla ben de işte drone'la bir şeyler yapıyorum. Arkadaşlar işte buralarda deniz, bura Altınkum denizidir. Yani Yeşilkent, işte Martı sitesi, Gaye bir, Gaye iki oralardır. Polis akademisi falan var buralarda. Söz konusu evimiz bu sitelere, bu denizlere, bu yapılara, bu yeşilliklere, bu polis akademisinin çam ormanlarıdır. Polis akademisine gidiyorsunuz, orada polis abilere kimliğinizi veriyorsunuz. Polis abi de sizi bırakıyor, gidiyorsunuz. O güzel plajda yüzüp çıkıyorsunuz, kimliğinizi alıp geliyorsunuz. Yani o polis oldukları için in misiniz, cin misiniz kimlik alıyorlar. Evet. Ben bugün bir kere daha anladım. Hayatta kazasız, belasız, sağlık ve kimseyle probleminiz yoksa dünyanın en zengini sizsiniz. Dünyanın en zengini hiç kimseyle problemi olmayan, efendime söyleyeyim, sağlığı yerinde olandır. Bu evler, yatlar, matlar hepsi boş. Çünkü ben bugün cidden bir örnek gördüm. Allah, bir yere gittim. Bir adam böyle sakız çiğniyordu, ukala, tesbihli. Ya dedim ben bunlarla bir arada olsam ben ölürüm. Hiç iffet, saygı maygı yoktu. O yüzden arkadaşlar bozuk insanlarla işiniz olmasın, kurban olayım. Ama bu Yeşilkent'in denizi burası. Valla yani Altınkum'dan sonradır. Bu Venus Otel tarafında güzel bir yer. bir milyon üç yüz doksan beş bin. Etrafta burada bir milyon beş yüz elli vardı. Şimdi bir yedi yüz elli falan diyorlar. Fiyatlar da değişken burada ama bu fiyattan aşağıda yok, saygılarımla.